YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhallebili tart kek yapalım. Kekimizin yapılışına geçelim. Kekimiz için iki adet yumurta, bir su bardağı toz şeker ilave edip mikserle çırpalım. Bu aşamaya dikkat edelim arkadaşlar. Yaklaşık altı yedi dakika çırpmamız gerekiyor. Kekimizin güzel bir şekilde kabarması için bu kıvamı alması gerekiyor. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, üç yemek kaşığı elenmiş kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki buçuk çay bardağı un ilave edip kek harcımızı karıştırmaya devam edelim. Kek harcımız hazır. Tereyağıyla yağladığımız kek kalıbımıza kek harcımızı dökelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında on beş dakika kekimizi pişirelim. Kekimiz fırında pişerken biz muhallebisini hazırlayalım. Muhallebimiz için yarım su bardağı şeker, iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta ve üç su bardağı süt ilave edip güzelce karıştıralım. Daha sonra ocağımıza alıp muhallebimizi pişirmeye başlayalım. Muhallebimiz pişene kadar durmadan karıştırmaya devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi pişti. Piştikten sonra bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı ilave edip karıştırmaya devam edelim.
Yaklaşık beş altı dakika muhallebimizi pişirelim. Soğuyan kekimizi servis tabağımıza alıp ters çevirelim. Daha sonra hazırladığımız muhallebiyi kekimizin üzerine dökelim. Eşit bir şekilde her tarafına yayalım. Kekimiz güzelce soğuduktan sonra dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben süslemek için küçük şekerlemeler kullandım. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.